Şu an yaklaşık Malatya'da 8.000'e yakın konut yaptık. Kale'de yaptık, Doğanyol'da yaptık, Pötürge'de yaptık, Battalgazi'de yaptık, Yeşilyurt'ta yaptık, Hekimhan'da, Arguvan'da evlerimizi yaptık ve yapmaya da devam ediyoruz. Doğanşehir'de de dahil olmak üzere. Ki TOKİ'nin daha önce yapmış olduğu Beydan'daki kentsel dönüşüm sonrası evlerimiz şu an hala devam edenler var. Battalgazi bölgesinde olduğumuz için hemen orayı söyleyeyim. Gelincik Tepesi'nde 2500'e yakın konut yaptık. Battalgazi bölgesinde yine Aşağışehir dediğimiz oradaki Alacakapı Mahallesi'nde 500 konutumuzu yaptık. Şehit Fevzi Mahallemizde 750 konut yaptık ve kentsel dönüşümü oraya soktuk. İnanılmaz bir başarıdır. Mahkemeye gitmeden, süreci kangren haline getirmeden, insanları tek tek ikna ederek, pandemi döneminde ağzımızda maskelerle gece 12'lere 1'lere kadar vatandaşlarımızla birebir yapılan görüşmeler neticesinde Çevre Şehircilik Bakanımız, TOKİ'miz, Kentsel Dönüşüm Genel Müdürlüğümüz, Battalgazi Belediye Başkanımız, ilçe başkanımız bu sürecin çözüm ortaklarıydı ve inanılmaz derecede güzel bir süreç yönetilerek Şehit Fevzi Mahallemizde kentsel dönüşümü gerçekleştirdik. O dönem ona karşı olan vatandaşlarımızı ikna etmek için çok çaba sarf ettik. Bugün geldiğimiz noktada muhtarlarımızla beraberdik. Muhtarımız diyor ki aşağı tarafta diyor aynısından istiyor diyor. Tabii o dönem deprem dolayısıyla kentsel dönüşümü yapmak oradaki yaşayan vatandaşlarımıza çok ciddi manada kolaylıklar sağladı, alım kolaylığı sağladı, evlerinin fiyatları konusunda gereken toleranslar verildi ve Şehit Fevzi Mahallesi'ne zemin artı 5 evlerimizi yaptık. Yatay mimariyle ticarethanelerimiz, dükkanlarımız da Malatya'nın çok önemli merkezlerinden biri olacak. Yeşilyurt'a baktığımız zaman yine alt merkezlerden Kaynarca'ya 250 tane, Yakınca'ya 500 tane deprem konutunu inşa ettik ve 500 tane de aynı zamanda sosyal konutu yapıyoruz. Bununla beraber tüm Türkiye'de başlatmış olduğumuz sosyal konut projesiyle Malatya'mızın her ilçesine sosyal konutlarımızı yapıyoruz ve toplamda 2750 tane konutu Malatya'mıza sosyal konut olarak inşa edeceğiz. 500 tane de iş yerini sosyal iş yeri olarak Malatya'mıza inşa edeceğiz. Tabii bunları yaparken bu bölgelerimizde En önemli hadise Malatya'ya doğalgazı biz 2006-2008 yılında ilk doğalgaz geldi ve Türkiye'de AK Parti iktidarı öncesi sadece 6 ilde doğalgaz vardı. Şu an 81 ilin tamamında var ve ilçelerin de 3'te 2'sinde var. Malatya'da Battalgazi, Yeşilyurt, Doğanşehir, Darende, Akçadağ ilçelerine doğalgazı getirdik ve şimdi bu çok önemli bir haber ve beni de çok mutlu eden bir haber. Hekimhan'a, Kuluncak'a, Yazıhan'a ve Arapgir'e doğalgazla buluşturuyoruz. Arapgir'i. 4 ilçemiz daha Malatya'da doğalgazla buluşuyor. Aynı zamanda Yeşilyurt ve Battalgazi'de de doğalgaz erişmeyen mahallelerimiz vardı. EPDK Başkanımızla, Enerji Bakanımızla, Aksa Yönetim Kurulu Başkanı'yla 2 hafta evvel yapmış olduğumuz, Ekim'in son haftası itibariyle yapmış olduğumuz görüşmeyle EPDK son 11. ayın 10'undaki kararına istinaden Malatya'daki mahalleleri de ismen Ordu Hanımı Çiftliği, Topsöğüt gibi mahallelerimize doğalgazın erişimi konusunda kararını yayınladı ve Malatya'mız 9 ilçemizde doğalgaza kavuşmuş olacak. Diğer illerimizin de planlamasını yaptık. Ben çok önemli gördüğüm bir anekdotu paylaşmak istiyorum. Hem depremle birleştirmek adına. Pötürge'ye deprem konutlarını teslim etmeye gittiğimizde beyaz tülbentli bir anamız geldi. Dedi ki evi çok güzel yapmışsınız, çok memnunum dedi. Ama Pötürge'ye doğalgaz, evime doğalgaz istiyorum dedi. Dedim ki Allah'ım sana hamdolsun. Binlerce kere şükürler olsun. Evleri yaptık, yolları yaptık, suları yaptık. Şimdi Pötürge'ye doğalgaz istiyor benim vatandaşım. Binlerce kere şükür olsun. Doğalgazları da ilçelerimize getirmeye devam edeceğiz. Son sözüm, Malatya'mıza yatırımlarımıza devam ediyoruz. İlçelerimizin hükümet konaklarını, birçok ilçemize hükümet konağı kazandırdık. Ve son deprem sonrası özellikle Yeşilyurt'ta, Çırmıklı'daki hükümet konağı Yeşilyurt'un 330 bin nüfusunun yükünü kaldıramayacak vaziyetteydi. İçişleri Bakanımızla yapmış olduğumuz görüşmeyle Yeşilyurt'ta bir hükümet konağı kazandırıyoruz ve bir emniyet binası kazandırıyoruz. Hekimhan'a hükümet konağı, Kulunca Hükümet Konağı ve Doğanşehir Hükümet Konağı kazandırıyoruz. Bununla birlikte ihaleleri tamamlandı, inşaat süreçleri başlıyor. Paraları da İçişleri Bakanımız tarafından karşılanacak. Arapgir'de Hükümet Konağı için süreç başladı. Onun da ihale süreci. Evet. Dolayısıyla Yeşilyurt, Hekimhan, Kuluncak, Doğanşehir 4 ilçemizin ihalesi tamamlanmış vaziyette ve yapımına başlanacak. Arapgir'in de hükümet konağı ihale süreci inşallah devam ediyor. 5 ilçemize yeni hükümet konağını buluştururuz inşallah.